Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Emre'ye yeni aldığımız oyuncak
Korbi.
Corby Drones değil mi Yusuf Emre?
He?
Açıp arkadaşlara gösterelim mi babacığım drone'umuzu?
Evet.
BİM'den aldığımız Corby Drone.
Bizdekiler çok pahalı biliyorsunuz arkadaşlar.
O kadar pahalı değil ama Emre bu. Değil mi?
Evet.
Fiyatı ne kadardı bu drone'un? Yusuf Emre?
2 tane 100 lira.
<laughs> İki tane 100 lira. Ters açıyorsun. Evet arkadaşlar, drone'umuzu açıyoruz şimdi. Bakalım Ezgi de geldi. Ezgi Hanım geldi buraya. Ezgi'cim ne yiyorsun? Kavun mu yiyorsun sen? Afiyet olsun babacığım. Yerlere döküyorsun ama.
Burada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda drone'umuzu açıyoruz. İki tane yedek kanat çıktı.
Şöyle. Arkadaşlar uçuralım mı?
Kumandamız burada. Bu bizim ilk drone'umuz olduğu için tam bir bilgimiz yok ama
Evet.
burada 4 tane kanat korumamız var.
Evet.
Bu drone'un içinde yedek pil çıkmadı.
Evet.
Kendi pilinin 10-12 dakika gittiğini söylüyor. Bakalım deneyeceğiz. Getir bakalım babacığım buraya. Pilini takalım. Getir, kanatlarımızı açtığımızda drone'umuz şöyle şu ebatta
Şu kanatlar ne için?
normal hafiflikte. Şöyle çok ağır bir drone değil.
Şu kanatlar ne için?
Nasıl babacığım?
Şu
O kanatlar yedek kanatlar.
neden kanatı?
Evet. Kırılırsa bu kanatlar uçarken düşme esnasında onları takıyoruz.
Evet. Evet.
A ve B diye ayırmışlar onları. Pilimiz böyle çıkık bir şekilde geliyor.
Evet.
Şunu takacağız bu şekilde. Emre'cim yardım eder misin takmaya?
Devam ederim, veririm.
Şöyle bak, şu yönünü göstereyim babacığım.
Biliyorum.
Tamam.
Aynen.
Tak bakalım. Evet. Şimdi durun. Tam oturdu mu Emre? Bir saniye, ben şöyle bir kontrol edeyim. Tam yerine geç. Tamam, şimdi geçmiş. Oturtur yuvaya. Evet. Şimdi şu şekilde biraz
Kapatan.
çok da kaliteli gibi bir ürün değil ama bu paraya bu kadar oluyor herhalde arkadaşlar.
Evet.
Tam profesyoneller nasıldır bilmiyoruz. Şu anda şöyle basılı tuttuğumuzda ışıkları yanıyor.
Korumaları
Şu şekilde.
da takalım arkadaşlar.
Önünde ledler var. Korumalarını da tak bakalım babacığım. Ters takıyorsun diğer tarafa. Göster arkadaşlara nasıl takıyoruz korumalarını.
Böyle.
Evet, o şekilde. Takamadık galiba.
Cosplay var.
Corbydrone. Değil mi Emre?
Corby, evet.
Evet. Kamerası da var bu drone'un.
Evet.
Birinde şu şekilde. Yalnız kanatlar pek sağlam oturmuyor.
Evet.
Yani büyük bir ihtimal uçma esnasında düşer diye tahmin ediyorum.
Evet. Ben de.
Yine de deneyip göreceğiz. Şöyle tam böyle normal duruyor. Tamamdır. Kanatlarımızı da taktık bu şekilde. Ver bakalım babacığım kumandamızı.
Ver bakalım bana.
Şimdi arkadaşlara ben göstereyim.
Bana ver bak.
Tamam, ben bir arkadaşlara göstereyim. Şuradan güç düğmesi ile açıyoruz. Daha sonra ikisini birden, şuradaki iki tuşu birden şununla şunu çekince kalibre oluyor cihaz.
Ondan sonra uçuşa hazır olması için ilk başta ileri, sonra geri yaptığımızda cihaz uçuşa hazır oluyor. Ve bu şekilde uçmaya başlıyor. Gel babacığım. Yusuf Emre bir uçurmayı denesin. Sağa sola bir vuralım biz arkadaşlar cihazı bir.
Sen yap.
Hadi gel dene.
Sen yap.
Al oğlum.
Yeter ya.
Tamam, şu anda cihazımız çalıştı. Uçma için kendi kendine duruyor kalkış yapmadığı için. Yusuf Emre, sen kamerayı tut babacığım.
He.
Ben drone'u kaldırayım, tamam mı? Şöyle bir drone'u çekersen düz bir şekilde. Tamam, kaldırıyoruz şu anda. Arkadaşlar dengede durmada çok zorlanıyor drone. Hani rüzgar olmaması gerekiyor. Evde de rüzgar yok ama yani. Evet, tekrar deniyoruz. Şu anda kanat korumalarını çıkardık. Sağlam değil çok fazla. Evet. Nedense durmakta. Ezgi kaç babacığım? Tamam, bu sefer Yusuf Emre deniyor kaldırmayı. Hop, takla attırmaya çalıştın Emre.
Dur.
Ezgi koy babacığım yere. Koy halının üstüne.
Koy. Ezgi koy.
Hadi bakalım. Yine tekrar kaldırıyoruz. Ezgi dikkat et babacığım.
Ellerine çarpacak öyle.
Tamam.
Allah korusun.
Evet.
Hayır.
Emre. <laughs> Tamam, bir daha deniyoruz.
Şuraya.
Kardeşinden uzak tutar mısın onu? Tamam. Kaldırıyoruz. Ezgi çekil babacığım kenara.
Ezgi çekil.
Hop. Tamam.
Ne oldu?
Çok sabit durmada zorlanıyor cihazımız arkadaşlar.
Uçurayım mı?
Çok fazla kaliteli bir şey değil ama yine de çocukların oynaması için güzel bir ürün.
Uçurayım mı?
Tekrar deneyelim Emre'cim son bu sefer. Hadi bakalım, kaldır.
Kapalı.
Açtık mı cihazı? Tamam, açıldı. Kaldır. Hop. Ve dördüncü vuruşumuz oldu.
Çekil bakayım oradan.
Tamam, ben çekildim. Koy bakalım hadi tekrar. Hop. Ezgi. Ezgi. <laughs> Arkadaşlar açık alanda tekrar deneriz biz.
Yes.
Görüşmek üzere. Emre bir el salla arkadaşlara. Bay bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.